Yo, değilim aslında da. Evet, başlıyoruz anne.
Ne diyeceğim?
Kim daha şanslı, sen?
Ben.
Kim daha iyi sır tutar?
Ben.
Anne kafanı... Ben! Kafanı eğeceksin, eğecek. Evet. Şu an okuyabiliyorsun.
Hı hı.
Eyvah be. Anne öyle aheste aheste eğme kafanı.
Tamam gel.
Şu kafanı şöyle yapacaksın ya, bu kadar ya. <laughs> Anne eğsene kafanı. Hadi başla. Kim daha duygusal? Ben şöyle yapınca sayar mı? Anne eğsene kafanı şöyle.
Eğiyor.
Anne şöyle bakıyor kameraya.